Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümün kamera arkası. Oynat bakalım.
Zor yaptım kafesi.
Kardeşim. Siz, siz kim oluyorsunuz lan kardeşim? Dur orada da birkaç kelime imanı.
Kelime imanıma vururum lan sizi. Şakam yok, vururum.
Orada yerdekiler kalktı, yerdekiler kalktı, herkes böyle geldi, tamam mı? İki grup halinde karşı karşıya kaldı.
Ya boş yapma boş. Boş yapma boş. Boş yapma. Böyle ışığı mışığı alıyorsun fotoğraf, kendine böyle şeyler mi yapıyorsun? Sen kaç yaşına gelmişsin gözünü seveyim, yapma ya.
Çıkar çıkar çıkar.
Mum sönmüyor.
Sönmüyor, nefesim yetmiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Üç kaşık daha verirsin abi. Ben sadece
Ben sana WhatsApp'tan hediyeyi yollarım sipariş abi.